Merhaba arkadaşlar. Serimizin ikinci bölümü bu sefer Efe oynayacak.
Evet.
Timsah adam Krok.
Krok.
Timsah Krok dişçide.
Biraz Batman'le onun dişini kıracağız. Bir daha gitsin.
Evet.
Bizi oyalamasın.
Efe heyecanlı mısın?
Evet, bayağı.
<laughs> Efe daha ilk oynuyor. Hadi başla bakalım.
Hadi bakalım.
İnşallah yenersin Efe.
Sağ ol kankacığım. Gel bakalım. Seni biraz döveyim. Dayak atayım.
Sen nereden öğrendin bunları? Ha!
Aha.
Yuvarlak kare.
Oo.
Yuvarlak kare.
Tamam.
Hadi.
Neden yuvarlak şu an işlemiyor? Olmuyor oğlum ya. Ya abi niye olmuyor?
Yuvarlak kare.
Bas.
Abi. Heh.
Öl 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 öl. Ah.
Oh be. LX. LX X.
Git.
X X X X X X diyorum ya.
Ha dur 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 dur. Biliyorum. Al sana, al sana, al sana, al sana.
L2 L2 L2. Oo, çok güzel.
Al sana bebeğim.
Al sana bebeğim.
Gelmiş ama ben atladım. Yine atladım. Yine atladım ve yine.
Atla atla. Vur vur vur. Kaç kaç kaç.
<laughs> Olayımız bu. Geliyor ve tam da atladım, vuramadı bana. Vuramadı. Gerçekten güzel.
Evet, oluyor böyle. Böyle oluyor.
Geldi ve atladım.
Böyle daha iyi gözüküyor.
Evet. Tabii ki. Geldi ve atladım, yine vuramadı.
Tamam, şurayı kapattık mı? Evet.
Geldi ve atladım. Evet. Gel hadi koca bebek. Aa, vurdu. Nasıl becerdin? Hayatta bir ilk. Evet. Aha da vurma zamanı. Vurma zamanı. İşte budur. Budur bebek. Ama bu iyi olmadı işte. X, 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 X.
Efe spiker gibi şu an savaşı anlatıyor.
Evet. Çok iyi. Harika oldu bu. Açıkçası Allah vurdu be. Hop atla. Al bakalım. Görürüz şimdi kim olaycı. Kim?
L1 L1 L2 L2 pardon.
Ay nereye atladım?
Hayır, adama.
Evet.
Yes. Son canı, son canı.
Evet, son canı.
Şimdi atarlanacak galiba.
Evet arkadaşlar. Evet.
Efe yeniyor arkadaşlar. Efe yeniyor. Efe yeniyor.
Evet.
Efe yeniyor.
Evet, geri al ve Güzel. Evet, gelmiş koca. Koca bebek. Ben onun işini bitireceğim bugün.
Ben şöyle durayım da.
Bunun fıçısı gitti bugün.
Fıçısı.
<laughs> Evet.
Her neyse.
Vurdum. Vurdum.
Hadi karışma. L X X X X X.
Biliyorum.
Orada adamlar da öldü galiba. Zıplamasından adamlar öldü.
Evet.
Evet. Galiba öldü. Çünkü son canı.
Oh. Ama ben
Abi ölme. Ölme, son canı. L2. L2 yap yine.
biliyorum.
L2 L2 L2.
Oraya değil, buraya, buraya, buraya.
Hayır. Atamıyor. Hayır. Of. Atamıyordu. Bravo.
Sağ ol kanka. Vuramadık. Evet.
Yes.
Evet, bugün de bunun işini bitirdim yani. İlk denemem kötü oldu aslında. Evet.
Evet, bu bölümü bitirelim çünkü 6 oldu, sen gitmek üzeresin.
Saat. Aa, tamam o zaman.
Arkadaşlar Krok'u yendik bu bölüm.
Ama 4 dakika oldu oğlum.
4 dakika oldu ya.
4 dakikada adam öldürmek. Videonun. Evet.
Şu bitsin de ondan sonra zaten ikinci bölüm de bitmiş oluyor yani. Çünkü Efe gidecek, kapı açılacak, sesler duyulacak falan filan. Çok kötü olacak.
Evet. Bu niye çekti onu geri ki?
Seriyi inşallah beğenmişsinizdir.
Evet. Benim için rahat bir oyun oldu. Sanki seri bitiyor da böyle konuşuyorum. Seri bitecek.
Of, adam çok havalı ya.
Harbi.
Bu adam da işte Batman'e inanmıyordu. Şimdi inandı mı bilmiyorum.
Gözleriyle gördü hatta yani. Photoshop değil yani aslında.
Photoshop, no Photoshop.
Evet.
Tongue Life. <laughs>
Böylece Krog'u da öldürmüş olduk.
Aa, bir merkeze geldik ama.
Bir yere geldik.
Aa, bizim merkez.
Bizim ev ya.
Bizim ev ya, bizim ev.
<laughs>
Alfred aç kapıyı. Kahvaltı hazırla bana.
10+1. <laughs> Evet.
10+1 evimiz.
Evet. Şurada Alfred var mesela.
Tamam, bitirelim.
Bir dakika. Şuraya gidelim.
Bitirelim arkadaşlar. Yani.
Killer Croc.
Tamam, gezelim az bir şey.
Bir şey açıldı ama.
Ha, bir saniye, level atlatma şeyi var.
Look at Black Mask.
Şeyi var.
Evet, select.
Evet. Burada level'da atlatabiliyorsunuz Batman'inizi.
Kostüm şeyi istiyorum ben ya.
Kostüm şeyi. Ya bizim şeyimiz var normalde de. Bir de kostüm şeyi olmaz.
Böyle yapa yapa adam güçleniyor herhalde.
Evet, adam güçleniyor. Şimdi biz vurma gücünü yükselttik.
Evet.
Siz de istediğiniz güçlendirmeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Ama biz bunu öneririz ilk başlar için.
Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. İkinci bölüm bu kadardı. Üçüncü bölüm.
Bir şey de söyleyeceğim.
Evet.
Video bu kadar kısa olduğu için özür dileriz öncelikle.
Evet. Efe gidecek çünkü saat 6'yı 2 geçiyor şu anda. Evet. Kötü olmadı. Çünkü Krok'u yendik. Hani Krok Boss yazarız.
Evet.
Şeyde.
Yok ya, 4 dakikada adam öldürmek yaz.
Video baş. Ha, 4 dakikada adam öldürmek. Evet, 4 dakikada adam öldürmek videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.
Like atmayı da.
Aynen.